Merhabalar, Edebiyat Burada kanalına hoş geldiniz. Ben Eren Çakır. Bugün size anlatacağım roman kahramanı Rainer Maria Rilke'nin ilk romanı olan Malte Laurids Brigge'nin notlarının kahramanı Malte. Malte için aslında bir kahraman demek bana biraz ironik geliyor. Çünkü Malte sözlükte kahraman kelimesinin karşısında yazan hiçbir tanımlamaya uymuyor. Hiçbir tanımlama onu anlatmaya yeterli gelmiyor bence. Benim için Malte toplumun kabul ettiği genel algılara üçüncü bir gözle bakan ve bunları yıkmaya odaklanmış bir karakter. Ben bu konuşmayı yapmadan önce kendime şu soruyu sordum. İnsanlara bir roman kahramanı anlatmanın neresi ilginç ve etkileyici olabilir? Bence insanları etkileyen şeyler hikayeler. Çünkü hikayeler kendi içinde olanakları sonsuz bir serüven. Hepimizin bir hikayesi var ve geriye dönüp baktığımız zaman hepimizin hikayesinin eşsiz ve muntazam olduğunu anlayacağız. İşte Malte'nin en etkileyici yönlerinden biri de hikayesi. Şimdi bunu anlattıklarımdan sonra akla şu soru geliyor. Malte kimdir? Malte'nin hikayesi nedir? Malte yirmi sekiz yaşındadır. Danimarkalı soylu bir aileden gelir. Annesi Brahe ailesinden, babası Uskars şatosunun sahipleri olan Brigge ailesinden gelir. Malte Paris'e gelir ve buraya yerleşir. Elinde bir plan olmadan sokaklarda aylak aylak dolaşır. Büyük maddi zorluklar çeker. Ayrıca belirtmek gerekir ki Rilke gibi tıpkı Malte'de bir şairdir. Malte Laurids Brigge Paris'i ve sokaklarda, hastanelerde yatan insanları betimler bize. Malte'nin hikayesini derinlemesine inmeden bir tespit yapacak olursak aslında Malte bize yirminci yüzyılda büyük kent Paris ve onun büyük problemlerini dile getirir. Malte Paris'e geldiği andan itibaren anıları canlanmaya başlar ve ölen annesini farklı farklı insanlardan dinler. İşte dedim ya, insanları etkileyen şeyler hikayelerdir diye. Biz Malte'nin annesiyle olan ilişkisini, hikayesini gözlemlemeye başladıkça büyülenmeye başlıyoruz. Simanuar'ın annenin çocuğun kişiliği üzerindeki etkisi üzerine şöyle bir sözü var. Diyor ki, anne çocuğun kişiliğinde yadsınamaz ölçüde önemli bir kişiliktir. Annenin etkilerini biz zaten Malte'de apaçık bir biçimde görüyoruz. Malte'nin annesi bir kız evlat isterken dünyayı bir erkek evlat getiriyor ve içinden atamadığı bu kız evlat arzusunu Malte'yi bir kız çocuğu gibi büyüterek, yani ona kız elbiseleri giydirerek, saçlarını örerek içinden atmaya çalışıyor.
Ve biz bunların etkisini, bunun travmatik etkisini Malte'de apaçık görüyoruz. Malte yazdığı mektuplar boyunca çocukluğundaki hatıralarını ve doğal olarak bunların etkisini üzerinden attığını bize kanıtlamaya çalışsa da aslında bunların etkilerini hala yitiremediği apaçık ortada. Bana kalırsa Malte'nin annesine baş kaldıramamasının, yani ben bir kız değilim, ben bir erkeğim diyememesinin asıl sebebi annenin ona karşı gösterdiği aşırı sevgi. Yani aşırı sevgi derken neyi kastediyorum? Annenin doğal olarak çocuğuna karşı duyması gereken bir sevgisi var. Duyduğu bir sevgisi var. Ama annesi bir kız evlat yerine erkek çocuk gelmesini hayal kırıklığıyla ona olması gereken sevgiyi besleyemiyor ve bu olması gereken sevgiyi kapatmak için de yalandan bir aşırı sevgi göstererek Malte'ye sevgi kavramının dayanılamaz ve kaçınılacak bir şey olduğu bilinçaltına işliyor. İşte dediğim gibi Malte'nin annesini kaba tabirle öldürememesinin bence en önemli sebebi bu aşırı sevgiyi yitirmek istememesinden kaynaklanıyor. Malte hakkında söylenecek çok söz var ama bence söylenmesi gereken en önemli şeylerden biri de bakmak ve görmek arasındaki fark. Ben bu kitabın son sayfasını kapattığımda kendime şu soruyu sordum. Şimdi ben Malte'nin hikayesine baktım mı yoksa bu hikayeyi gördüm mü? Kitabı okuyanlar tabii ki ne demek istediğimi anlayacak ama ben okumayanlar için söyleyeyim. Malte'nin hikayesi görmeyi öğrenmenin hikayesidir. Malte şöyle anlatır bunu romanda, der ki, bilmem söyledim mi? Görmeyi öğreniyorum. Malte için görmek dayanılmaz bir arzudur. Ambulansın içinde yatan hasta, can çekişen insanları, hatta daha da ileri götürelim bunu. Malte mektubunda yazdığı kelimelerin bile görülüp görülemeyeceğini sorgular. Aslında bu yanıyla Malte yeni doğmuş iki yaşındaki bir çocuğun oradan oraya koşturarak her şeye bakmak, belki de görmek istemesine, görmek isteme arzusuna benzetebiliriz bunu. Malte Fransa'ya ilk adım attığında ve bizi romanı açtığımızda ilk karşılayan cümle olan cümleyi aktarayım. Diyor ki, demek buraya yaşanacak yer diye geliyorlar. Oysa burası ölünecek bir yer. Bu cümle şeye benziyor. Bir çocuğun annenin karnından çıktıktan sonra dünyaya bakarak ha, buraya yaşanacak yer diye geliyorlar demek. Aslında burası ölünecek bir yer demesine benziyor. İşte Malte için bu cümleden de yola çıkarak söyleyebiliriz ki doğmak ve ölmek kendisi için eşdeğer şeyler. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.